Evet. Şimdi seçimlerden sonra sivil bir anayasanın yapılması konusunda AK Parti geçmişten beri zaten bu tür söylemlerde bulunuyor. CHP'nin bir söylemi vardı referandum öncesinde de anayasa yapılırken de dokunulmazlıkların kaldırılması konusunda. CHP'nin seçim için başvuru süreci henüz başlamadı ama adı geçen bazı isimler var Ergenekon davasından dolayı ki tutukluluğu devam eden haber alındı. Bugün partiye üyeliği kabul edildi. Bunu nasıl değerlendireceksiniz? Yani çelişmeyecek mi burada? Dokunulmazlık söylemi bundan sonra olmayacak mı CHP'nin?
Bu şunu gösteriyor. Zaten CHP'nin dokunulmazlık söylemi imtiyazlı bir dokunulmazlıktı.
Hı hı.
Yani biz herkes üzerinden dokunulmazlığın kaldırılması gerektiğini ifade ettik. Memurlarla ilgili dokunulmazlık da kalksın. Kim varsa kalksın. Ama Cumhuriyet Halk Partisi o seçkinci tavrına, elitist tavrına yaraşır bir dokunulmazlıktan bahsediyor idi. Ve şimdi bu aslında şunu gösteriyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişim süreci, değişim beklentisi, değişim propagandasının içinin boşluğunu, içerikten yoksun olduğunu ortaya koyuyor. Keşke Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten değişim adına çıktığı ya da söylem olarak değişimden bahsettiği süreci pratik olarak da hayata geçirebilse, gerçek bir sosyal demokrat kimliğe bürünebilse. Çünkü buna Türkiye'nin ihtiyacı var.